Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle e, dün abur cuburlarım, abur cubur, abur cuburlarımı e, herhalde size şey geldi. E, bugün geldi veya da e, bilmiyorum yani dün gelmiş de olabilir. Ama ben e, şimdi size tanıttığım gibi onların tatlarını deniyorum. İlk önce ben şundan başlamak istiyorum. Ekşi yüz gibiymiş. Bu farklıymış. Meyve sulu, suluymuş. Meyve aromalı yumuşak şeker diyor. Herhalde içinde yaprak da var. Baksanıza arkadaşlar, yaprak koymuşlar. İngilizce bir şeyler yazıyor, bilmiyorum. Deneyelim. Bu ne ya? Domates gibi bunun. Bu ne ya? Bu ne? Arkadaşlar tadı domates gibi bunun. Bir puan. Ya da e, en son puanlayayım değil mi? İçindekileri yiyeceğim bunun. Ben size bunun içindekileri tanıtmıştım. Yine kolalı. Ve bunları en son deneyelim ya. Ben şunu merak ettim. Arkadaşlar ben şunu anlamadım. E, bu şey mi? Hugi Wugi mi? Ben de Hugi Wugi diyorum ya. Hugi Wugi canavarı diyorum ben buna. Hı. O da ekşiymiş. Önce ekşi sonra tatlı geliyormuş arkadaşlar. Ben şunu denemek istiyorum. O da ekşi ama. Önce ekşi sonra tatlı diyor. Ana bu minnacık. Ana. Nerede? Bu minnacık. Yani yüzü bile gözükmüyor bunun ekşiden. Ben daha yemedim. Almak için hala tutuyorum. Sanki domates yiyorum. Domates yerine şunu alın daha iyi. Domates yerine bunu alın daha iyi. Valla benim damak tadım öyle geldi. Köpük de şurada. Kedim. Hı. Ben merak ediyorum. Hmm. Hmm.
Önce ekşi sonra tatlı diyor. Ömer. Tatlılaştı vallahi. Bu güzel. Bunu beğendim. İçinde bu arada şöyle renkleri var. Böyle var. O güzel. İçinden yumurta düştü şuradaki. Her yumurtası. Herhalde buradan açılıyor. Hı. Açılmıyor bu. Altından deneyeyim bir de. Ben de şu kalem bir sokayım ya. Allah! Tövbe estağfurullah. Ne yapıyorsun çocuğum? Hayır. Sana yasak. Doktor nerede doktor? Kapıyı mı açayım? Neyse miyavlarsa açarım. Bu açılmıyor. Ben bir makas getirip de geleyim arkadaşlar, bir dakika. Uy, kalktım geldim. Ben bunu çok severim ya. Bu da değişmesini istiyorum ben aslında. Aa, açıldı. Makas körleşmiş. Gözü görmüyor. <laughs> Hmm, kopmuyor. Bir dakika. Böğürtlen ve ahududu aromalı yumuşak şeker diyor. Bu jelibon.
Diyor ki meyve suyu kon konsantreli. Nasıl bir şey ya? Ben ikinci sınıf olduğum için. Aha arkadaşlar şuna bakar mısınız? Açtım. Kıyafetini söküyorum şu an. Ben size şimdi kıyafetini söküp de göstereceğim. Ekşilerini yiyorum. Hmm. Hmm. Kıyafetini çıkarmama izin vermedi. Aferin sana, aferin. Nerede bakalım? Ay şundan yiyeceğim ya. Aa, durun. Her gün easy fish oil. <laughs> Balık yağı gibi. Nasıl bir şeker ya bu? Nasıl bir jelibon ya bu? Zaten yarısı kırmızıyla gitmiş. Bari hepsini kırmızıyla yapsaydınız. Sonra size bakın gösteriyorum. Zaten yarısı kırmızıyla gitmiş. Bari hepsini kırmızı yapsaydınız. Kaç tane farklı renk var? Üç tane farklı renk var yani. Bakar mısınız şöyle kırmızılarına? Sizin aklınız var mı acaba? Yani hep aynı tat yemek istemiyoruz belki. Allah Allah. Allah. Sonra şey yaparız ya. Başka ne var? Bu var. Böyle yumurtalar var. <laughs> Solucan var. Kaç tane denemişim? Bunları denedim. Ama ay denemedim. Bir, iki, üç, dört. Dört tanesini denemişim.
Aman tanrım. Çok güzel. Bunun büyüğü de var. Bizim kantinde satılıyor. Üç buçuk lira. Hı hı. Böyle şu kadar. Şöyle büyüklüğünde bakın. Ay, çok yukarıya kaldırmışım. Büyüklüğü bu kadar. Üç buçuk lira. Makasla kesiyorum. En temiz makasla. Oo, bunu hemen kesti. Oha arkadaşlar. Bize ne yediriyorlar böyle? Şuna baksanıza. Öyle değil. Bakın şey gibi, deri gibi aynı bir şey var. Üstünde bir şey var. Burayı deneyelim. Burada da klasikler var. Allah. Dur satalım. Ne oluyor be? Bu küçücük minik. Bu ne ya? Bu ne? <laughs> Bu ne? Kaka gibi bir şey ama. Üstü kaka gibi bir şey. Baksanıza. Üstü kaka gibi bir şey ya. Ha, bunu dün akşam denemiştik sizle beraber. Ne varmış içinde bakalım. Evet, karga var. Sonra ananas varmış. Portakal varmış. Ee, abartma. Patlatayım mı arkadaşlar? Kulaklarınızı kapayın. Allah. Yok arkadaşlar, korkuyorum. Allah, yok yok. Patlatmayacağım. Bu da meyve suyuymuş. Arkadaşlar ben bunun fiyatını bilmiyorum ama yani A yüz birde satılıyor. İçinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz çeşit varmış. İçinde dokuz çeşit var. Almak isteyenler A yüz birden alabilir. Ben daha linkini koyamıyorum. Ben dayanamıyorum. Şunu açıp bakacağım. Makasım, yardımcı makasım. Benim üç tane yardımcı makasım var. Şaşırmadım. Bu ne ya? Bu havuçmuş. Böyle bir havuç mu olur?
İki saattir şunu ağzımda tutuyorum. Dişim kesmiyor. Baksana. Hangi rengi döndü ya bu? Herhalde ben, ben turuncu rengi beğendim. Gittim dişimin çürüğüyle bunları aldım sizin için. Şey yaptım yani, yedim. Şuna koyalım bunları. Allah. Kısmetimde yokmuş. Canı isteyenler alabilir. Ya da gelebilir. Bilmem artık. Masa jelibonla <laughs> doldu. Böyle bir şey yok ya. Bol sütlü diyor arkadaşlar. Bol sütlü diyor. İlk defa duydum. Aa, ilk defa duydum bol sütlü. Aa, hemen denemem lazım. <laughs> Arkadaşlar ben şu e, şey var ya, hani şu, ben e, şunları resmen şunları kakaya benzettim. <laughs> Böyle bir şey olabilir. Tamam. İnsanlar dış görünüşte baktığında şey yapabilir. Başka bir şeye benzetebilir. Yani benzetemez miyim? Ama zaten hiç kimse bir şey demedi ki. Ben ne kadar bir saçma kızım ya. Nasıl hızlı konuştum öyle. Tadına bakmak istiyorum. Gerçekten bol sütlü de ilk defa yiyorum. Ay konuşamadım. Ay. Hay aman tanrım. <laughs> Tam on beş dakikadır bunları yiyorum. Oy. Ve bunun üstünde hiçbir şey yazmıyor. Bari üstüne bol sütlü yazsaydınız. Şuraya. Bence bol sütlü ben yazsaydım daha güzel olurdu. Oha, tadı farklı.
Hmm, kurallarımda e, yatağımı topla, evet. Dişlerini fırçala, evet. Hmm, üstünü giyin, evet. Kahvaltıya git, evet. Başka bir şey yok. Yani arkadaşlar tadı değişmiş. Tamam, yeter bu kadar yani. Ben şimdi bunları bir kavanoza koyacağım. Kavanozda istediğim zaman yiyeceğim. Ye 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 ye. on altı dakika oldu. Allah. Bakın arkadaşlar. Bu domates gibi. Bu tatlı ekşi. Nasıl oluyor? Bu popit gibi. Bu meyve suyu gibi. Denemedim ama tatlarını biliyorum. Bu zaten kola gibi. Kola zaten. Bu da çikolata gibi. Zaten çikolata. Kendime küstüm. Bu kadar şey mi yedim ben ya? Gel. Gel aşkım. Gel. Gel köpek. Gel. Az önce <laughs> nasıl çıkmıştı ama. Evet arkadaşlar, burada da videomun sonuna erdik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve de beni sevmeyi unutmayın. Bay bay. Videoda gibi yap. Bay bay.